Bu zor bir maç olacağını biliyorduk zaten. E, Lidya takımının yarın maçlarına da baktığımızda e, rakiplere epey bir zorluk çıkartıyor. Puanı e, yakından takip etmeyenlere arz gelebilir ama oyun olarak e, belli bir disiplin çerçevesinde ve belli e, ilkelerle oynayan bir takım. E, biz zor bir maç bekliyorduk zaten. Fakat biz kendi istediğimiz oyunu oynayamadık. Yani bizim için bugün sorun olan şey oydu. Planladığımız e, maç öncesi planladığımız, düşündüğümüz oyunu oynayamadık. Daha fazla üçüncü bölgede rakibin sahasında oynamayı düşünüyorduk. Fakat maalesef e, pas yapmada rakip bizden daha becerili oldu ve daha çok topa sahip oldu. Alanı daraltmada birazcık sorun yaşadık ve e, rakibe yakınlaşmadığı zaman zaman sorunlar yaşadık. Rakibi de bu arada hani oynadıkları oyundan dolayı tebrik ediyorum. Yani gerçekten e, çok e, doğru oynadılar oyunu. E, Bugün tabii sıcak da bizi etkiledi. Yani onu da söylemem gerekiyor. Sıcak bir hava. Mevsim geçişleri tehlikelidir. Rakip kadar tehlikeli oluyor en azından. Hafta içerisinde bu konuyu konuştuk kendi aramızda ama yine de e, tam istediğimiz gibi bir e, sıcak hava beslenmesi herhalde yapamadık. Bugün etkiledi bizi. Ama her şeye rağmen kazanmak çok önemli. Kazandık. yani Zor bir maçtı. Kazandık. Yolumuza devam ediyoruz. Ben yani şöyle söyleyeyim. Rakip, eee rakibin nasıl oynadığını zaten biliyorduk biz. Yani rakip böyle bir oyunu oynayacaktı zaten bize karşı. E, ama biz kendi oyunumuzu oynayamadık. Yani kendi düşündüğümüz oyunu oynayamayınca bu sefer rakip daha fazla topa sahip olmuş gözüktü. E, yine de skoru arttırabilirdik. Rakip de bazı pozisyonları buldu ama yine de direkt oyunda skoru arttırabilirdik. Olmadı 1-0 oldu. tabii 1-0'lık skorla birazcık e, yani oyunu erken koparamadığımız için. Etkiliyor bizi biraz ee, ama yani bugün kazandık, Ö önüne bakacağız artık ve yani. yolumuza devam edeceğiz. Önemli olan bugün kazanmaktı. İşte, değil. Yani karşımıza aslında baktığımızda ligin sıralama olarak alt sıralarında bir takım vardı ama genç, dinamik, iyi bir takımlar. Gerçekten de bugün de iyi futbol sergilerinde yani biz istediklerimizi çok oyuna yansıtamadık gerçekten yansımaktığımızda. Ama bizim için önemli olan galibiyetti. İst üst üste iyi bir seri yakaladık bunu devam ettirmemiz gerekiyordu. Bu da bizim üstünde tabi biraz baskı yaratıyor ama ya bu böyle oynayacağımız anlamına gelmiyor. Bundan sonra daha da farklı oynamak için elimizden geleni yapacağız. Yani bu maç böyle oldu, bitti. Allah şükür kazandık, 3 puan aldık, almak istediğimizi aldık. Oyun anlamında istediğimiz her şeyi yapamadık ama inşallah bundan sonraki periyotta daha da arttırmamız gereken bir oyunumuz var tabii ki de. Öncelikle bugün kazandığımız için umutluyuz. Hedefimiz kalan bütün maçları kazanarak sahaya çıkmaktı. Bugün de bir tanesini atlattık. Bugün hava da zeminde iki taraf içinde zorluklar çıkardı. İstediğimizde işte istediğimiz zaman yansıtamadık sahaya ama önemli olan buradan 3 puanla ayrılmaktı. Takım arkadaşlarım, labilerimin emeğine sağlık. Önümüzdeki kalan maçlarda kazanmak için herkes savaşacak.